Herkese selamlar. Bugün kısa bir hafta sonu ne yaptığıma dair video çekmek istedim. Sabah uyanır uyanmaz önce bir hava durumuna bakıyorum. Hava kapalı mı açık mı diye ona göre modumu yükseltiyorum. Ardından hemen bilgisayarımı açıyorum. Bu sırada biraz bekliyorum bir 8-10 saniye kadar. Hafta sonu genelde bu işleri yapıyorum. Bilgisayarım açıldıktan sonra öncesinde bir Spotify müzik uygulamasını açıyorum. Modumu yakalamaya çalışıyorum. Ardından bakmam gereken haberler varsa günün ilk saatlerinde bunlara göz atıyorum öncesinde. Ne tür güncel haberler bulunuyor? Bunlara bakıyorum. Şu an açılmasını bekliyorum mesela. Cumartesi, pazar genelde daha çok pazar günleri bunları yapıyorum. Çünkü cumartesi erken çıkarım evden. Ama pazar günleri bilgisayarı da açtıktan sonra aşağı iner. Arabamın temizliğini yaparım. Gördüğünüz gibi. Paspasları alıp öncesinde silkeliyorum. Ardından makine atacağız. Daha sonrasında iç tarafını temizleyeceğiz. Bu işleri genelde tek başıma yapıyorum. Çünkü arabamı temizlerken tek çalışmayı seviyorum. Arabamın makyaj fırçaları, makyaj temizlik malzemeleri. Böyle 1 saat, 2 saat, bazen 3 saate kadar uzayabiliyor işlerim.
5 saniye
Arabayı temizledikten sonra tekrar eve geçiyorum. Bu sefer masamı temizlemeye başlıyorum. Ekipmanlarımı temizlemeye başlıyorum. Ekipman temizliği çok fazla uzun sürmüyor çünkü çok fazla kirlenmiyor. Laptop, monitör ve diğer klavye, mouse, mousepad ekipmanlarımı temizlemekle ilgileniyorum. Ardından öğlen saatlerinde bir film izlemeye çalışıyorum. 2 saatimi kendime ayırıyorum. Film izledikten sonra akşam biraz çalışıyorum. Bitirmem gereken projeler varsa onlara yoğunlaşıyorum. Elimde bir proje yoksa, bir iş bulunmuyorsa kendi işlerimi yapmaya devam ediyorum. Genelde cumartesi, pazarım bu şekilde geçiyor. Hafta sonları biraz temizlik, biraz dinlenme, biraz da gezmeyle bitiriyorum. En sonunda biraz çalışarak günün sonunda bir 15-20 sayfa kitap okuyarak da günü bitirmiş oluyorum.